Merhaba sevgili arkadaşlar. Engür Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz. Videolarımıza devam ediyoruz. Trigonometri iki konusunda toplam fark ve yarım açı formüllerinin videolarının ardından sıra öğrencilerimizin en çok zorlandığı ve her sene en az bir sorunun geldiği trigonometrik denklemler konusuna sıra geldi arkadaşlar. Trigonometrik denklemler konusu da iki ya da üç tane video ile anlatacağız. Detaylı bir şekilde anlatmamız lazım çünkü trigonometrik denklemler konusunda sadece denklem değil, içerisinde yarım açının, toplam farkın da girdiği farklı sorular karşımıza geliyor. Ö S Y M sorularını da incelediğinizde bana hak vereceğinize inanıyorum arkadaşlar. Şimdi zaman geçirmeden hızlı bir şekilde trigonometrik denklemlerden başlayalım. Birinci olarak da kosinüsün trigonometrik denklemleri nasıl çözülür ona bakalım arkadaşlar. Buyurun başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi trigonometrik denklemlerde birinci olarak kosinüs x eşittir a denkleminin çözüm kümesi nasıl bulunur e, ve bunun kuralı nereden çıkmıştır? Gelin onunla başlayalım. Şimdi eğer şöyle diyelim arkadaşlar, hani kosinüs x eşittir a demiştik. A sayısı eğer pozitif ise, şimdi a pozitif ise kosinüsün pozitif olduğu açılar hangi açılarda arkadaşlar, hangi bölgelerde pozitiftir? Bir birinci bölgede, bir de dördüncü bölgede pozitiftir. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Demek ki bizim açımız birinci bölgede alfa ise bakın dördüncü bölgede de şurası olması lazım. Yani alfa ise eksi alfa olması gerekiyor. Görüyor musunuz? Şu birinci bölgede pozitif, bir de dördüncü bölgede demiştiniz. Dolayısıyla alfa ne olacak? Bir de eksi alfa olacaktır. Peki negatif olsa hemen şöyle yazalım arkadaşlar. Eğer kosinüs x eşittir a demiştik ya, buradaki a değeri negatif olsa, yani a sıfırdan küçük olsa. A sıfırdan küçük olursa o zaman dersiniz ki hocam bu demek ki kosinüs ya ikinci bölgededir ya da üçüncü bölgededir deriz. O zaman şimdi şöyle açımızı bir ifade edelim bakın arkadaşlar. Açımız nasıl olsun? Ya şurasıdır dikkat edecek olursanız, ya şu açıdır. Mesela biz buraya alfa desek. Peki şu açı nasıl ifade edilecektir gene? Bakın yine eksi alfa olarak ifade edilecektir. O halde diyorsunuz ki kosinüs x'te mesela kosinüs x eşittir a denklemi çözülürken biz bu a gördüğümüz yere a'nın kosinüsü olarak karşılığı yazılır. Ne diyelim mesela? Kosinüs alfa diyelim. Ve buradan sonra diyeceksiniz ki bakın kosinüsler birbirini götürür. Şu kosinüsleri sildikten sonra x eşittir alfa artı üç yüz altmış k. Bu üç yüz altmış k periyodu arkadaşlar kosinüsün. Veya x eşittir eksi alfa artı üç yüz altmış k. Gördünüz mü? Bakın buradaki alfa birinci bölgede alfa olan açı dördüncü bölgede eksi alfa olarak ifade ediliyor. Ya da tam tersine ikinci bölgede alfa olarak ifade ediliyorsa üçüncü bölgede nasıl ifade edilecek arkadaşlar? Eksi alfa olarak ifade edilecektir. Dolayısıyla biz kosinüsün denklemlerini bulurken e, ne yapacakmışız? Alfa artı üç yüz altmış K ya da eksi alfa artı üç yüz altmış K olarak yazacakmışız. Bu üç yüz altmış sabit arkadaşlar, periyodu demektir. Şimdi bunlar sorularda nasıl kullanılır? Gelin beraber anlatalım arkadaşlar.
Bakın verdiğimiz biraz önceki kural ne işe yarıyor? Hemen anlatalım. Diyor ki bize sıfır iki pi'de şöyle yazalım. sıfır iki pi'de. Tabii biraz daha düzgün yazayım arkadaşlar hızlıca. Evet. Heh. sıfır iki pi aralığında demiş ki bize kosinüs üç x eksi altmış o da eşittir bir bölü iki ise denkleminin çözüm kümesini bulunuz diyor. Soru bu. Şimdi bakın ne dedik biz biraz önce? Önce bir bölü ikinin karşılığını yazalım dedik. Düşünelim kosinüs hangi açıda bir bölü iki eşittir? Düşünelim kosinüs. Hocam altmış derecede diyorsunuz. Getirip buraya altmış yazıyoruz. Başka bir değer de yazabilirsin. Mesela dört, üç yüz, dördüncü bölgede üç yüz derece de yazabiliriz ama bir tanesini yazmamız bizim için kafi. Çünkü biz bunu yazmamızdaki amaç şu arkadaşlar. Bakın burada biz kosinüsleri sileceğiz şimdi. Hoş bak şöyle diyelim. Kosinüsler gitsin diye yazıyoruz. Peki şimdi devam edelim. Kosinüsleri götürdük, ne kaldı? Bakın iki tane durum var. Şöyle okla gösterelim. Birinci durum şu. Diyorsunuz ki arkadaşlar kosinüsler gittikten sonra üç x eksi altmış eşittir altmış artı üç yüz altmış k olmalı. Bu birinci durum. İkinci durum e, ne diyecekmişiz arkadaşlar? üç x eksi altmış eşittir diyelim hızlıca. üç x eksi altmış o da eşittir. Eksi altmış artı üç yüz altmış k. Biz ne demiştik biz biraz önce bakın. Ne diyorduk? X eşittir alfa artı üç yüz altmış k yazacaktık. Ya da x eşittir eksi alfa artı üç yüz altmış k yazacaktık. Ne zaman? Kosinüste kosinüs x eşittir a denkleminin çözüm kümesinde bu yapılıyordu. İşte biz de bundan dolayı artı altmış bir de eksi altmış kullandık. Şimdi x'i yalnız bırakıyorum. üç x eşittir yüz yirmi artı üç yüz altmış k olarak yazdık. Her tarafı üçe bölüyorum. kırk artı yüz yirmi k çıktı. Böyle dursun. Hemen burayı düzenleyelim. Eksi altmışlar birbirini götürdü. üç x eşittir sıfır artı üç yüz altmış k oldu. Her tarafı üçe bölüyorum. Ne yapar arkadaşlar? sıfır artı yüz yirmi k oldu. Bu ne demek? Bakın k'ya sıfır yazarsam buradan kırk gelir. Burada yüz yirmi k dediğine göre periyodu yüz yirmi. Açılar yüz yirmi yüz yirmi artacak demektir. yüz yirmi artır yüz altmış. yüz yirmi artır iki yüz seksen. yüz yirmi artır dört yüz. Adam demiş ki sıfır ile üç yüz altmış arasında olacak. O zaman dört yüz olmaz. Sıfırdan başlıyor. sıfır. yüz yirmi artır yüz yirmi. yüz yirmi artırdık iki yüz kırk. yüz yirmi artırdık üç yüz altmış oldu. Bakın sıfır ve üç yüz altmış açık aralık dediği için bunlar olmaz. Şimdi sayalım kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş taneymiş. Çözüm kümesini yazacak olursak işte çözüm kümesi şöyle yazılır. Dersiniz ki kırk, yüz yirmi, iki yüz seksen, yüz yirmi, bir ke-, şey yüz altmış var. Tek tek yazalım. Bir de iki yüz kırk var. Hepsini yazdık. Doğru mu arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş. Evet, çözüm kümesi beş elemanlı diyecekmişiz. Tekrar vurgulamak istiyorum arkadaşlar. Bakın burada ne diyoruz? Şurada dikkat ederseniz altmış artı üç yüz altmış K yazınca bir de eksi altmış artı üç yüz altmış K yazmayı unutmayacağız arkadaşlar. Şimdi buradan bol bol soru çözelim, pratikleşelim. Refleks haline getirmemiz gerekir arkadaşlar. Örnek iki diyoruz. Ö-, İkinci örneğimiz şu olsun yine. Diyor ki bize sıfır iki pi'de sıfır iki pi'de. Bakın sorumuzda ne demiş? Kosinüs, kosinüs dört x eksi yirmi o da eşittir. Ne olsun bu sefer arkadaşlar? dört x eksi yirmi eşittir. Eksi bir bölü iki yazalım. Denkleminin çözüm kümesi kaç elemanlıdır? Çözüm kümesi kaç elemanlıdır demiş. Hızlıca bakın beraber yapalım. Şimdi biz ne dedik? Birinci hamlemiz şuydu. dört x eksi yirmi. Şuradaki eksi bir bölü iki yerine kosinüs değerini yazacağız. Kosinüs bir bölü iki. Bakın biz kosinüs altmışın bir bölü iki olduğunu biliyoruz. Ama burası eksi bir bölü iki olduğu için ikinci bölgeye taşımamız lazım. İkinci bölgeye taşıyacak olursak biz kosinüs yüz seksen eksi altmış yazalım ki yüz seksen eksi altmış yazalım ki eksi bir bölü iki olsun. Demek ki burası kime eşit arkadaşlar? Kosinüs yüz yirmiye eşit dersiniz. Bundan sonra şunu yapıyoruz. Bakın ikiye bölüyoruz. Kosinüsleri sadeleştiriyorduk hatırlarsınız. Diyorduk ki birinci durum olarak şunu yazmalıyım diyorduk. Bakın hemen yazalım. bir. Kosinüsler birbirini götürdü. dört x eksi yüz yirmi eşittir. E, pardon dört x eksi yirmi yanlış olmasın. dört x eksi yirmi eşittir. Ne diyecekmişiz arkadaşlar? yüz yirmi artı üç yüz altmış k. yüz yirmi artı üç yüz altmış k bu birinci durum. İkinci durumda dört x eksi yirmi eşittir. Açıyı yüz yirmi bulmuştuk ya, bu sefer de eksi yüz yirmi artı üç yüz altmış k yazıyoruz. Kosinüste yapacağımız hesap bu. Şimdi x'i yalnız bırakalım. Hani çözüm kümesi demiş ya, yüz kırk artı üç yüz altmış k. Her tarafı dörde bölüyorum. otuz beş artı doksan k yazdık. Peki eksi yirmiyi karşıya atıyorum. Burada o zaman eksi yüz oldu. Artı üç yüz altmış k. Peki x eşittir. Eksi yirmi beş artı doksan k oldu. Bakın eğer size çözüm kümesi kaç elemanlıdır derse K'ya değer vererek yazmak çok mantıklı. Bakın K'ya sıfır yazsam kaç olur bu? otuz beş olur. Olur. bir yazsam yüz yirmi beş olur. iki yazsam iki yüz yirmi beş. üç yazsam iki yüz yetmiş, üç yüz beş. dört yazsam üç yüz altmışı geçiyor olmaz. Çünkü sıfır ile üç yüz altmış arasında demiş. Demek ki K'ya ya sıfır yazıyoruz, ya bir yazıyoruz, ya iki yazıyoruz, ya üç yazıyoruz. Kaç tane değer varmış? dört tane değer var. Buradan çözüm kümesi dört elemanlı. Gelelim buraya. Eğer K yerine sıfır yazarsanız eksi yirmi beş olur. Olmaz. sıfır ile üç yüz altmış arası demiş. bir yazarsak ne yapar? altmış beş olur.
iki yazabilirim, üç yazabilirim, dört yazabilir miyiz arkadaşlar? Düşünelim. dört kere doksan üç yüz altmış, yirmi beş çıkarsak üç yüz otuz beş. Evet, bu da oluyor. Demek ki dört tane de buradan yazıyoruz. dört eleman buradan gelir. dört eleman da buradan gelir. Demek ki çözüm kümesi kaç elemanlı arkadaşlar? Çözüm kümesi sekiz elemanlıdır deriz arkadaşlar. Hemen devam edelim üçüncü örneğimiz. Sorumuz şöyle demiş bu sefer de. sıfır pi'de sıfır pi'de kosinüs beş x eşittir eksi kök iki bölü iki denkleminin çözüm kümesi yine kaç elemanlıdır demiş. Kaç elemanlıdır? Yalnız bu sefer sıfır ile üç yüz altmış arası değil de sıfır pi sıfır ile yüz seksen arası demiş. Şimdi bakın ne yapıyorduk? Birinci hamlemiz kosinüs beş x eşittir eksi kök iki bölü iki demiş. Eğer burası artı kök iki bölü iki olsaydı, yani kırk beş derecedir, kosinüs kırk beşin kök iki bölü iki olduğunu biliyoruz. Eksi olduğuna göre bu ikinci bölgededir. İkinci bölgede biz burayı nasıl yazarız? yüz seksen eksi kırk beş diye yazmamız lazım. Yani yüz otuz beş derece. O halde biz buraya kosinüs yüz otuz beş yazmamız yeterlidir. Peki şimdi ne yapıyorduk bunu yaptıktan sonra? Bakın kosinüsleri yok ederek işleme devam ediyorduk. Şurada kosinüsleri yok edelim. Diyeceksiniz ki hocam kosinüsler gittikten sonra beş x eşittir yüz otuz beş artı üç yüz altmış k, bu birinci durum. İkinci durum beş x eşittir. Kosinüste ne yapıyorduk bir de? Eksi yüz otuz beş artı üç yüz altmış k yazıyorduk. Peki her tarafı beşe böldüm. beşe böldüğüm zaman yirmi yedi artı yetmiş iki k geldi. Burayı beşe bölelim. Eksi yirmi yedi artı yetmiş iki k şeklinde yazılır. Şimdi çözüm kümesi kaç elemanlıdır diyorsa değer verelim. Bakın K'ya sıfır yazsak yirmi yedi. Evet, sıfır ile yüz seksen arasında. bir yazsak yirmi yedi doksan dokuz. Bu da olur. iki yazsak yüz kırk dört artı yirmi yedi olacak. yüz kırk dört ile yirmi yediyi toplarsak arkadaşlar yüz yetmiş üç olur. Bu da olur. üç yazsak arkadaşlar üç yazsak iki yüz on altı geçiyor. Demek ki bakın sıfır ile e, pi arasında şu birinci durumda kaç tane çözüm kümesi geldi? Bakın çözüm kümesi üç eleman burada cepte çıktı. Hemen yazalım. Buradan üç eleman sıfır, bir ve iki yazdık. üç eleman buradan geliyor. Şimdi gelelim buraya. Şimdi buraya K'ya sıfır yazarsak burası eksi yirmi yedi olur. Olmaz. sıfır ile yüz seksen arasında olacak. bir yazsak olur. iki yazsak olur. sıfır olmuyordu. üç yazsak olur mu? üç yazsak iki yüz on altı. iki yüz on altıdan yirmi yedi çıkaralım bakın. on altıdan yedi çıktı. dokuz kaldı. Ee, ondan çıkardık. ondan ikiyi çıkartalım arkadaşlar. ondan ikiyi çıkardık. sekiz. yüz seksen dokuz olur. Bu da taştı. Bu da olmaz. üç de olmuyor. Demek ki arkadaşlar iki tane de buradan gelir. üç tane kök buradan var. iki kök de buradan geliyor. Toplam kaç tane kök varmış arkadaşlar? beş tane kök var. Demek ki çözüm kümesi kaç elemanlı o zaman? beş elemanlı deriz arkadaşlar. Şimdi örnek dört diyelim.
iki pi'de kosinüs üç x artı kaç diyelim? Kosinüs üç x artı on eşittir sinüs x denkleminin çözüm kümesi yine kaç elemanlıdır demiş. Elemanlıdır. Hadi beraber bakalım arkadaşlar. Diyoruz ki şimdi bu kosinüs üç x artı on yazdık, burada kaldı. Yalnız burası sinüs hocam, orayı kosinüse çevirelim. Kosinüse çevirebilmek için doksanı tamamlayalım. Ben buraya ne yazarım? Kosinüs doksan eksi x yazarım. Peki bunu neden yaptık arkadaşlar? Kosinüsleri sadeleştireceğiz, götüreceğiz. Geriye kalan x'li denklemleri çözerek sorumuzu bitirmemiz gerekir. Şimdi önce birinci olarak başlıyoruz. Diyeceğiz ki kosinüsler gitti. üç x artı on o da eşittir doksan eksi x artı üç yüz altmış k. Bu bir. Burayı yazalım arkadaşlar. üç x artı on eşittir doksan eksi x'in eksilisi yazmam lazım. Hemen orayı düzenleyelim. Şuraya eksi doksan eksi x artı üç yüz altmış k yazıyoruz. Bakın şuradaki doksan çok güzel gözükmüyor. Bunu silelim. İçime sinmedi. Düzgünce yazalım arkadaşlar. Şuradaki doksanı düzgünce yazdık. Evet. Daha net gözüksün. Şimdi bundan sonra toparlayalım. Eksi x'i karşı attım dört x. Onu karşıya attım seksen artı üç yüz altmış k oldu. Her tarafı dörde böldüm. X eşittir yirmi artı doksan k buradan gelir. Şimdi çözüm kümesi kaç elemanlıdır dediği için k'ya değer veriyorum. sıfır yazsam yirmi olur. bir yazsak olur. iki yazsak olur. üç yazsak olur. iki yüz yetmiş, iki yüz doksan olur. Ama dört yazsam üç yüz altmışı açıyor. Demek ki burada sıfır, bir, iki, üç, dört tane kök buradan geliyormuş arkadaşlar. Gelelim buraya. üç x artı on eşittir eksi doksan x artı x artı üç yüz altmış k biçimde yazdık. Artı eksi bu tarafa attım iki x. Onu karşıya attım eksi yüz. Eşit artı üç yüz altmış k yazmayı unutmayalım. Artı üç yüz altmış k. ikiye böldüm. X eşittir eksi elli artı yüz seksen k olarak yazdık. Peki burada k'ya değer veriyorum. Bakın k'ya sıfır yazsam eksi elli olur. Olmaz. Pozitif olacak. bir yazsam yüz otuz olur. Olur. iki yazsak üç yüz altmış, üç yüz on olur sağlar. üç yazsak çok oldu. Demek ki buradan da kaç tane kök geliyor? iki kök de buradan gelir. iki kök buradan var. dört kök de buradan var. Demek ki çözüm kümesi kaç elemanlı? altı elemanlı diyecekmişiz arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Şimdi bir sonraki sorumuzda sıfır iki pi aralığında cos dört x çarpı cos yirmi artı sin dört x çarpı sin yirmi eşittir sinüs x artı on gibi upuzun bir şey vermiş. Şimdi sizden şunu istiyoruz arkadaşlar. Şu altını çizdiğim yerde bir açılım olduğunu fark etmeniz lazım. Burada bir açılım var. Kimin açılımı var? Bakalım cos cos sin sin. Bakın burada toplam formülü var. Hani biraz önce dersin başında demiştik ya. Burada trigonometrik denklemlerde yarım açı formülleriyle toplam fark formülleri soruyu karıştırabilirler. Ki burada da öyle yapmışlar. Evet, bu kosinüsün toplam formülü mü fark formülü mü bakalım.
Aradaki işaret toplamı olduğu için kosinüsün fark formülüdür. Yani sen buraya kosinüs dört x eksi yirmi yazarsın. Burada ne var? Sinüs x artı on var. Şimdi buradaki sinüs olmadı işte. Bunu kosinüse çevirmemiz lazım. Hemen biz buraya kosinüs ne yazacağız? Toplamları doksanı verecek şekilde yazıyorum. Ne yaparız? Kosinüs seksen eksi x yazarım ki topladığım zaman doksanı versin. Burada ne var arkadaşlar? Kosinüs dört x eksi yirmi var. Şimdi toparlayalım bakalım ne çıkacak. bir. Burada iki tane durum söz konusu. Şöyle çizelim. Birinci durum, ikinci durum. Bir alfa yazıyorduk, bir eksi alfa yazıyorduk. Hızlıca yazalım. Diyeceksiniz ki dört x eksi yirmi eşittir seksen eksi x artı üç yüz altmış k. Bu birinci durum. Diğeri dört x eksi yirmi eşittir. Eksiyle çarpıyorum. Eksi seksen artı x artı üç yüz altmış k biçimde yazılır deriz. Eksi x'i bu tarafa attım beş x. Eksi yirmiyi karşıya attım yüz. Artı üç yüz altmış k. Her tarafı beşe bölüyorum. Burada yirmi kaldı. beşe bölüyorum yetmiş iki k oldu. Şimdi k'ya değer vereceğim. sıfır ile iki pi arasında olsun. sıfır yazsam yirmi olur. Evet oldu. bir yazarım, iki yazarım, üç yazarız, dört yazarız. beş yazarsam üç yüz altmış, üç yüz seksen oluyor. Bakın bu olmaz. beş yazdığım zaman üç yüz seksen çıktı. bir, iki, üç, dört, beş. Demek ki buradan çözüm kümesi beş tane eleman buradan geliyor. Burayı toparlayalım. X'i bu tarafa attım üç x. Eksi yirmiyi karşıya attım. Eksi altmış artı üç yüz altmış k oldu. Her tarafı üçe bölüyorum. Eksi yirmi artı yüz yirmi k dedik. Peki burada k'ya sıfır yazarsam eksi yirmi olur. Olmaz arkadaşlar. Pozitif olacak. bir yazsak olur. iki yazsak olur. üç yazsam üç yüz altmış, yirmi çıkart üç yüz kırk olur. dört olmaz. bir, iki, üç tane eleman da buradan geliyor bakın. üç eleman da buradan geliyor. Demek ki yine çözüm kümesi kaç elemanlı arkadaşlar? sekiz elemanlı diyecekmişiz. Evet, şimdiki sorumuzda sıfır pi aralığında kosinüs dört x artı kosinüs iki x artı bir eşittir sıfır denkleminin kökler toplamını bulun demiş. Şimdi buradaki kosinüs dört x bakın şuradaki. Burada da kosinüs iki x var. dört x'i iki x'e benzetmek için açılımını kullanırım. Bunu yarım açıyı kullanıyorum. Bakın iki tane kosinüs kare iki x eksi bir olarak yazdım. Artı kosinüs iki x artı bir. Amacım önce açıları eşitlemek ki eşitledik. Sonra şu birler gitti. Ne kaldı bakın burada? iki tane kosinüs kare iki x kaldı. Bir tane kosinüs iki x kaldı. Eşittir sıfır oldu. Birleri gönderdik. Ve burada ben kosinüs iki x'in parantezini alıyorum. Kosinüs iki x parantezini alırsam burada iki tane kosinüs iki x, burada da artı bir kaldı. Şöyle yazalım. Eşittir sıfır. Tek tek sıfıra eşitlediğimde ya kosinüs iki x eşittir sıfır çıkacak ya da iki çarpı kosinüs iki x artı birin sıfır olması lazım. Yani buradan da kosinüs iki x kime eşit olur arkadaşlar? Eksi bir bölü ikiye eşit olur diyecekmişiz. Şimdi bizim işimiz burada biraz zorlaştı. Bakın iki farklı durum var. Önce bir tanesini çözelim. Hangisini çözelim? Şu kosinüs iki x eşittir sıfır. Şu birinciden gidelim.
Kosinüs iki x eşittir sıfır demiş. Ben buraya kosinüs ne zaman sıfır onu düşünelim. Kosinüs arkadaşlar doksanda sıfır, ben buraya kosinüs doksan yazdım. Daha sonra biz bunu iki parçaya ayırıyoruz şöyle. Diyeceğiz ki bir artı doksan bir eksi doksan olarak açacaktık hatırlarsanız. Şöyle yapalım. Burayı bir toparlayalım. bir. Kosinüsler giderse iki x eşittir doksan artı üç yüz altmış k, bu birinci durum. Bir de iki x eşittir eksi doksan artı üç yüz altmış k olarak yazdık. ikiye böldüm, x eşittir kırk beş artı yüz seksen k olur. K'ya değer veriyorum. sıfır yazarsam kırk beş. bir yazarsam yüz seksen iki yüz yirmi beş olur ama bizim sıfır pi aralığı dediği için bu olmaz. Gelelim buraya. ikiye böldüm. Eksi kırk beş artı yüz seksen k olur. K'ya sıfır yazarsam bu eksi kırk beş olur. Olmaz. Pozitif olacak. bir yazarsam yani ya da yüz seksen fazlası bir yazdığınızı düşünürseniz yüz otuz beş olur. Evet, bu olur. Demek ki buradan bir kırk beş geldi. Bir de yüz otuz beş geldi. Şimdi ikinci duruma geçelim. İkinci durumda farklı bir renkle anlatayım arkadaşlar. O da şu olsun. iki. Diyor ki kosinüs iki x eşittir eksi bir bölü iki olmuş. Şimdi kosinüs ne zaman eksi bir bölü iki eşit? Kosinüs yüz yirmi olduğu zaman eksi bir bölü iki eşit. Çizelim arkadaşlar. Bunu ikiye ayıracağız şimdi. Bakın iki parçaya ayırıyoruz. Aynı biraz önce yaptığım işlemleri bir kez daha çözüyoruz. Diyorsunuz ki iki x eşittir yüz yirmi artı üç yüz altmış k. Bir de iki x eşittir iki x eşittir eksi yüz yirmi artı üç yüz altmış k yazıyoruz. ikiye böldüm. altmış artı yüz seksen k. Peki ikiye böldüm. X eşittir eksi altmış artı yüz seksen k oldu. Bakın yine K'ya sıfır versem altmış olur. K'ya bir yazarsak iki yüz kırk olur. Olmaz arkadaşlar. sıfır ile pi arasında sadece altmış geldi buradan. K'ya sıfır yazarsam eksi altmış olur. Olmaz. Pozitif olacaktı. bir yazarsak yüz seksen oluyor. altmış çıkartırsam yüz yirmi olur. Buradan da yüz yirmi gelir. Şimdi diyor ki sıfır ile pi arasındaki açıları topla diyor. Bakın şu açıları topladık, yüz seksen geldi. Bu açıları topladık. Buradan da yüz seksen geldi. Bu yüz seksen buradan geliyor. yüz seksen de buradan geliyor. Demek ki toplam kaç derece olacak? üç yüz altmış. Demek ki kökler toplamı kime eşit radyan olarak? iki p'ye eşitmiş deriz arkadaşlar. Evet sevgili dostlar. Kosinüsün trigonometrik denklem çözümlerini anlattık. Karşımıza nasıl sorular geldiğini anlattık. Şimdi bir sonraki videomuzda da sinüsle kökler toplamını, çözüm kümesini bulmayı öğreteceğiz arkadaşlar. Engür Matematik YouTube kanalını takip etmeye devam edelim. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Herkese iyi günler, başarılar dilerim. Hoşça kalın.